Sıradaki ödüllerimizi takdim etmek üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi Park Bahçeler Daire Başkanı Sayın Mehmet İhsan Şimşek'i davet ediyorum. Alkışlarınızla sıradaki ödülleri vermek üzere efendim. Hoş geldiniz Sayın Şimşek. Ödülleri takdim edecek. Bu yılın en iyi yurt dışı uygulamaları ödüllerinin sahipleri hemen sahneye geliyorlar. Umut Sakarya'nın mimarı olduğu Han Çadırı projesiyle Gardensa ve Ters Bahçe projesiyle UEE Design and Planning Landscape adına değerli yetkililerimiz geliyorlar. Gardensa ve UEE Design and Planning Landscape yetkilileri sahneye geliyorlar. Ödül alan değerli isimlere ve Sayın Şimşek'e çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olsunlar. Efendim şimdi ödülleri takdim etmek üzere çok yakından tanıdığınız bir ismi, benim aynı zamanda Çocuklar Duymasın dizisindeki rol arkadaşım Fıs Fıs İsmail karakteriyle tanıdığınız Süleyman Yağcı'yı davet ediyorum alkışlarla ödülleri takdim etmek üzere. Kendisi bizleri kırmadı, İstanbul'dan buraya geldi. Bu sefer başka bir kimlikle geldi. Ödül vermek üzere buradalar. Yılın en iyi uygulanmış proje... Evet, bizim uzun zamandır fotoğrafımız yok. Çekerseniz çok seviniriz <laughs> arkadaşlar. Sağ olunuz. Önemli bir kategorideyiz. Yine ödülü Sayın Süleyman Bey'den takdim alacaklar. Yılın en iyi uygulanmış proje ödülü The İstanbul Projesi'yle Betula Peyzaj. Arsin Sahil Yolu Dolgu Alanı Çevre Tasarım Projesi'yle PTM Proje Tasarım Merkezi. Ankara Büyükşehir Belediyesi Kelebek Su Parkı projesiyle Çevre Peyzaj ve Zeytin Dedem projesiyle Ersin Peyzaj ödüllerini almaya geliyorlar efendim.
Tebrik ediyoruz efendim. Toplu fotoğraf için. Süleyman Yağcı'ya çok teşekkür ediyoruz. Bir büyük alkış. Zihinlere kazınan o müthiş Fıstık İsmail karakteriyle tanıdığımız Süleyman Yağcı bugün buradaydı. Katkılarından dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz değerli abime.